3 ay önce programımıza katılan Fatma Nur Hanım çocuğunun babası tarafından kaçırıldığını söylemişti. Baba Ömür Bey ertesi gün çocuğunu annesine teslim etti ve o günden sonra Ömür Bey çocuğunu göremedi. Bugün Ömür Bey oğluna kavuşmak umuduyla Şanlıurfa'ya geldi. Fatma Nur Hanım oğlunu parkta gösterebileceğini söyledi. Bakalım Ömür Bey aylardır hasret çektiği oğluna kavuşabilecek mi?
İnşallah getirip göstertirler. Oğlumu görmek istediğim için ve çok özlediğim için buralara kadar geldim. Yani tek ümidim inşallah gelmeleri ve çocuğum bana göstermeleri.
Ekibimizin uzun süren çabaları sayesinde Fatma Nur ikna oldu. Baba oğul 3,5 ay sonra ilk kez buluştu.
Serap Hanım'a çok teşekkür ederim. 3,5 aylık özlemimi giderdim. Oğlumu gördüm. Yani hepinize çok teşekkür ediyorum. Şu an çok mutluyum. Çok sağ olun.
Uzun bir aranın ardından kavuştuğu oğluyla hasret giderdi.